Tamam. Neden kaburgayı aldı? Vücudunun herhangi bir yerinden Adem'in kemiklerinden başka bir parça alabilirdi.
Aslında azizler bu fikir ve bu soru hakkında yıllar önce çok düşündüler. Sanırım çok önceden okumuştum. Bu konuda azizler ve bilim adamlarının dediğine göre Tanrı kemiği ayağından almadı çünkü Adem'in kadının üzerine basıyormuş gibi olmasını istemedi. Ya da başından almadı ki kadının erkeğin üzerinde gibi olmaması için ama yanından aldı çünkü kadının onun yüreğine yakın olmasını istedi. Kolun ön kısmından aldı çünkü erkeğin kadını korumasını istedi. Bu Tanrı'nın evlilikteki amacıdır. Bu Mesih ve kilise arasındaki harika resme benziyor. Kutsal kitap bize buyurdu ki, kocalar karılarınızı sevin. Bu yüzden Tanrı kadını sevmek için kalbinin yanındaki bir kaburgadan ve onu savunmak için kollarının altından yaptı.
Yusuf kardeş 24. ayette evliliğe bazı prensipler koymak istersem, ilk olarak insanın babasını ve annesini terk etmesi ve kutsal kitaptan onlara doğru bir zulüm olarak görülmesi durumu var mı? Ya da başka bir anlamı var mı bunun? Sizin bir tahmininiz var mı?
Bu ayette birçok fikir görüyorum. Bir kişinin bir erkek olması için gereken ilk şey, babasını ve annesini terk edebilmesidir. Yani onlara bağlı değildir. Eğer kişi bu noktada bir erkek değilse, onun evlenmemesi gerekir.
Erkeğin anlamı kendisine bağımlı olmasıdır.
Kendine bağlı olmasıdır, evet.
Olgun hisler ve duygularla, çocukluk ya da gençlikteki gibi davranışlarla erkek olunamaz.
Kesinlikle. Tamam. Tamam, başka yolu yok. Yani ilk önce erkek gibi olmalıdır. İkinci olarak, bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacaksa, bu anne babaya karşı kötü davranmalı ya da onlara sorumluluklarını yerine getirmemeli demek değildir. Hayır, maddi, manevi ya da başka bir türlü size ihtiyaçları olduğunda onların yanlarında olmanız gerekir. Annenizi ve babanızı onurlandırmanız gerekir. Bakın bu ilk buyruklardan.
Daha çok duygusal bağımsızlık demek ve ekonomik bağımsızlık, zihinsel olarak erkeklik konumuna ulaşmak ve sonra bir ev bulabilmek için özgür olacak.
Evet. Finansal. Kesinlikle. Ve anne ile baba dediğinde bence en yakın ilişki olması anlamında söylüyor. Uzun yıllar yaşadım. Bana en yakın kimdir? Babam ve annem değil mi? Evlilik ilişkisinin daha kutsal ve daha da yaşlı olduğunu söylüyor.
Bahçede baba ve anne yoktu ama kadın ve erkek vardı ve bu evlilik için onur verici. Ve ben anne ve babama sımsıkı sarılmıyorum. Birbirimizi istediğimiz zaman bırakabiliriz ama evlilikte adam karısına sımsıkı sarılır. Maalesef bazıları kutsal kitabın öğretilerinden ve gerçekliğinden uzak kaldıkları için evliliği sadece bir sözleşme olarak görüyorlar ve gün boyu kontrat yapanlar hakkında çok şey duyduk.
Bir kağıtla bir araya gelip bir kağıtla ayrılma işleri.
Bir kağıtla bir araya geliyorlar çünkü polis onları tutuklar diye korkuyorlar. Bu kağıtla masum oluyorlar. Hayır, bu bir sözleşme değil, bir antlaşmadır. Yani artık iki değil, bir beden olmak. İncil'de der ki, Tanrı'nın bir araya getirdiğini insan ayırmasın. Evlilik bugünlerde ne kadar da ucuzlatıldı.
Doğru.
İnsanlar kolaylıkla boşanıveriyorlar. Bu Tanrı sözüne karşıdır ve bütün insanlar bunu yanlış kullanıyor. Tüm bunlardan dolayı Mesih'in önünde hepimiz yargılanacağız. Bunu unutmayalım. Hepimiz.
Aynı ölçekte bir aile oluşturma koşullarından. Tanrı'nın Adem'i bahçeye yerleştirdiği ve ona burayı ev yaptığı açıktır ve sonra ona bir iş verdi ve ona orayı korumasını ve işlemesini söyledi bir konaklama yerinde ve bir işi var ve sonra ona bir kadın getirdi.
Evet. Evet. Doğru. Evet.
Herkes işsiz ya da evsiz olsa da evlenmeye karar verir.
Doğru. Evet.
Bu gerçeğin aksine.
Evet. Doğru.
Doğru sıralama bu. Birey olgun olmalı, bir erkek olmalı ve bir iş sahibi olmalı.